Ghezzal'ın pası Cenk Tosun. Cenk atağın yönünü değiştiriyor. Kazak futbolcu. Uzun bir pas. Claro vurdu kafayı. Salih Uçan aldı. Salih, Cenk Tosun. Cenk Tosun'un pası Rachid Ghezzal. Gedson Fernandes. Savunmanın arkasına doğru gönderdi. Cenk Tosun. Cenk Tosun aldı şimdi. Claro var karşısında. Geriye bıraktı. Salih'in ortası. Savunma araya giriyor. Demir Ege. Ghezzal. Ghezzal'dan kontrol. Soldaki boşluğu gördü. Cenk Tosun. Yakaladı topu. Cenk Tosun baktı içeriye. Yaptı ortasını ama rahat pozisyondaydı. Cenk Tosun. Geri pas. Cenk'in presi var. Cenk! Top açıldı ayağından. Kaleci Rebic son çizgide. Ortası, savunmanın kafası. Ghezzal yerde. Penaltı. Maçın hakemi penaltı diyor. İkinci gole yakın Beşiktaş. Topu düzeltti Cenk. İşaret geldi. Cenk Tosun geliyor. Vuruyor ve gol. Beşiktaş iki sıfır yaptı. Gol Cenk Tosun, dakika otuz altı. Beşiktaş iki farklı üstünlük yakalıyor. Rebic baktı kaleye. Cenk Tosun'la verkaç yaptı. Girdi. Siyah beyazlarda oyuna. İki. Hava topu mücadelesi Gedson Fernandes. Cenk'in presi var. Cenk omuz omuza mücadele. Metehan. Elle oynama beklentisi, oyun devam ediyor. Rebic. Rebic sağ tarafa bıraktı. Ghezzal koştu. Claro o da pozisyona yakın. Ghezzal çalım denedi, olmadı. Bahtiyar Zaynutdinov. Cenk Tosun. Cenk Tosun yerde, faul.
Claro, ondan top kaybı. Gedson baktı kaleye, vurdu. Ghezzal. Ghezzal köşe vuruşunu kullandı. Arka tarafta bir dokunuş ve gol. Cenk Tosun. Beşiktaş üç sıfır yapıyor. Cenk'in ikinci, Beşiktaş'ın üçüncü golü. altmış yedinci dakika, yine Cenk. Golünü attı, selamını çaktı Cenk Tosun. Ve oyuncu değişikliği Beşiktaş'ta Cenk Tosun, bugün iki gol birden atan Cenk Tosun yerini Semih'e bırakıyor.
Çıkan oyuncumuz dokuz numara formasıyla Cenk Tosun.
Alkışlar arasında oyundan alınıyor.